Abi zaten bana yüz ona gelişi var ya. Piyasada bundan iki tane var.
Sen kendini deli gibi bir şey yaptın birader, depo çekeceğiz ya. Buyur kardeşim. Hadi başlayalım. Adam depoyla kafayı bozdu. Hala aldığımız verdiğimiz fiyatla, fiyatta ne zaman artıya geçeceğiz diye düşünüyor adam.
Abi iki tane var.
Güzel gidiyoruz kardeşim, güzel. Bir şey diyeyim mi? Ee, ikinci ayda mıyız? İkinci ay oldu değil mi? Birinci ayı bitirdik. Hatta bir buçuk ay oldu. Hacı amca bize ortalama kaç ay verdi? Beş ay verdi de biz altı aya falan uzatabiliriz diye düşünüyoruz onu. Ee, inşallah uzatır. Sonuçta kiramızı <laughs> ödüyor her ay. Ya makulmüş aslında kira. Uygun yapmaya çalıştı elimizden geldiğince de. Ee, bakalım şimdi burayı aşağı yukarı toparladık. Güzel oldu. Ortalık açıldı. Ama hala malzeme çok fazla var. Biraz da ayıklama yapmak gerekiyor. Bu sefer biraz ayıklayarak gideceğiz. Ee, elimizden geldiğince büyük malzeme çıkarmaya çalışıyoruz. İlk başlarda bir sıfıra düşelim diye uğraşıyoruz. Çünkü yüz seksenden ee, sıfıra düşmek biraz vakit alacak. İlk üç ayda inşallah bir amorti ederiz de para kazanmaya başlarız. Şu arka tarafa e, çıkan kolileri dizdik Akif. Orayı gördün değil mi sen? Onları dizdik. Oradan artık e, çıkanlara göre tek tek çekimlerini yapıyoruz. Shopier'e güncellemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Vakit buldukça oğlum, bizim de işimiz gücümüz çok fazla. Çok çalışıyoruz ya. Burası epey yordu çünkü bizi ekstra olarak. Buradan ben şurayı açmak istiyorum artık. Şurayı komple kaldıracağız. Şurada şu kolilerde bayağı ürün malzeme var gibi. Elektronik malzeme de çok görünüyor. Ozi, girelim mi komple?
Efendim.
Bayağı bir parçalı koliler görünüyor ya.
Girelim girelim.
Onları falan bir ikimiz iki elden bir komple çıkaralım mı videoda?
Orayı yapalım abi.
Değil mi?
Yapalım abi.
O zaman önce bir şuradan ufaktan başlayalım. Şunun çeri çöpü bir ayrılsın mı ya? Ha?
Abi hepsinin içeri çöpünü ayıracağız.
Şurayı bak. Şu sıra var ya, şurada dört koli. Şuradan girelim. Şurası açılsın. Arka tarafına şey koyalım. Dizmeye devam edelim. Bizim yolumuz açılsın burası.
Tamam.
Tamam. Şu komple çöp gibi ya. Bunu açacağız galiba ama Türk bayrağı vesaire var. Onu bir asalım. İçindekileri ona göre bakalım.
Bunu da getireceğim mi?
Sen de onu al gel. İkisini bir üst üste girelim direkt.
Güneş, güneş doğdu sandım ama.
<laughs> Getir kanka onu. İkisini bir girelim. Şunu şöyle koyayım. Getir dayı. Şurayı bir açalım bekle. Şu senin <laughs> şey neydi, sinek varsa evde götür rakeda.
Evet.
Yaz geldi oğlum, sıcaklar çok fena lan. Sinekler üstümüzde vals yapıyor ha.
Geberiyoruz amına.
Hadi bismillah. Nasip ya nasip. O buradan şey çıktı. Ne bunlar? Şey rafı değil mi bunlar?
Ha.
Çekmece kaydıra kıza.
İşte
Aha dur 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 dur. Dur ayağa takılmış adamın dur. Tavus kuşu süsü. Şunlar çekmece rayı. Bunlar ne motor dayı?
ben motor uzmanıyım.
Bir sürü priz motor. Bu bir objenin altı. Bu koli bomboş. Bu ilaçlama pompası. Çöp. Al motora da kalsın yedek lastik. Bu ne lan?
Takim abi takim.
Aa çok ağır. Ne bu? Dalgıç falan mı?
Su pompası.
Evet. Motor oil. Dalgıç pompa galiba. Değil mi? iki yüz yirmi watt, seksen, üç yüz altmış watt. Ha, input. Motor oil diyor dayı. Çok pismiş ya. Hemen diğer kolyeyi alayım, bekle. Diğer şu ikiliyi bir halledelim. Şu tav- al. Sen seversin kamış.
En sevdiğim.
Burada da çer çöp gibi duruyor ama bunların hepsini atacağız. Şu kağıt kürek var mı burada? Şey filan çekmek. Çek çıkarsa iyi olur. Karşılığı da olursa. Türk bayrağımız çıktı kardeşim. Hayırlı olsun.
En sevdiğim.
Şöyle şuraya şu şekilde. Hah. Onu sabitler misin kanka oraya? Şunu da yanına.
Sen göklerde dalgalanmaya layık.
Birer tane. Aa bir daha çıktı küçük. Şöyle koyalım. Hah. Bir şey değil mi? Renk geldi ha. Ulan be. Bayrağımın rengi. Bu ne? Marka olmayan... Aa, Yahudi şapka. <laughs>
Güzel.
Telefon çıktı sandım lan. Şeyiymiş. Komple kabıymış. Bir tek içi yok. Nokia. Bu ne? Supply. Power supply. Aa güzel. Şey. Kaç volt veriyor? Bak bakayım bir işimize yarayabilir belki.
Hey.
İşimize yararsa biz kullanırız. Yaramazsa siz kullanırsınız.
on iki volt.
Yine telefon. Bütün Türkiye artık anasını babasını kolayca arayabilecek. Bütün telefonlar bizden. Şu Türk bayrağını da koyalım kanka şuraya.
Evet.
Makara ipi.
Süsleme ya.
Süsleme için mi? Ha şey paket için. Orada mini ajandalar. Şey. Ha komple organizatör. Kalemiyle beraber. Bunlar da ajanda çöp.
Şurayı şöyle bir alayım da altından belki bir şey çıkar. Belli olmaz. Onlar geri dönüşüme. Aa, telefon var burada da. Aa, bu, ha, bu sefer direkt telefon. Vallahi asker telefonu. Keşke.
Şurada, şurada bir tane daha.
Oo, Motorola'nın şey ilk ön arka kameralı serilerinden. Şuna bak. Ön aynalı kamera. Ama büyük ihtimal ekranı kırık, lacivertleşmiş. Ki A E iki yüz elli.
Efsane abi.
Şaka yapıyorum. Benim lise benim lise yıllarım.
Efsane.
Şöyle şu neydi o? Hoparlörle şöyle müzik dinleme. Hatırlıyor musun?
<laughs>
<laughs> Bir şey değil mi? Harika ya. Ulan anılar. Şu Motorola'nın çakmaklık şarjı çıktı lan. A. Flash bellek. U S B. Bak bakayım şunun üstünde başında bir şey yazıyor mu? Sınırsızsa <laughs> bir terabaytlık falan. Kanka bak bizim geleceğimizden bahsediyor. Rich diyor. Gördün mü?
Aynen.
Depodan sonra.
Rich.
<laughs> Bu şey mi? Akrilik boya galiba.
Öyle bir şey ya.
Yurt dışı herhalde.
Şu ara çok haşır neşirim.
Evet, yurt dışı galiba. Aha, telefonların bataryaları da çıktı ama Nokia'nınki şişmiş. Bu Lion batarya. Bu yenilerden galiba biraz. Yine bir iki bin sekizin ajandası. Motorların kılıfı çıktı. Güzel. Onlara bakacağız ya. Aa, benim çocukken şey. <laughs> Pantolon askısı. Ulan var ya, sünepe gibi gidiyorduk okula onu takıp da. Değişik bir çakmaklık U S B dönüştürücü. O da eski. Bir şey değil mi? Bayağı Türk bayrağımız çıktı. Bu Türk bayrakları ne yapalım biliyor musun? otuz Ağustos'ta Shopier'den gelen bütün siparişlerin yanında birer tane hediye ediyorsun.
Güzel.
Büyük küçük hepsini. Bir tane bize kalacak ama bir tanesini buraya asmak istiyorum. Çünkü burada Türk bayrağımız yok. Yine sıfır bir Nokia bataryası pakette. Aha güzel. Şş. Of. Geçen kasadan çıkan paralardan çıktı. Osmanlı. Şeyle birkaç kişi yazmış. Onları bir değerlendirin, baktırın diye.
Ben baktıramadım ki daha ona.
Eski şey Atari jetonu. Şunu ayır. Ee, şunlar Osmanlı büyük ihtimalle.
Ben alacağım.
Ya da şey de olabilir. Dubai falan mı acaba? bin dokuz yüz yetmiş diyor ama. Bakalım onlara. Onlara bakalım. on kuruş çıktı. İyi, artı on kuruş. Aa, bir tane daha şey çıktı. In God We Trust bin dokuz yüz altmış beş çıktı bu sefer.
Dolar ha.
Evet evet. Şey gümüş dolar çıktı ya. altmış yedi çıktıydı. Yanlış hatırlamıyorsam bu altmış beş. Bu ne? Aha, bir dinar. altmış beşin. Dinar şu an kaç para?
Dinar iyi para kanka.
Dinar güzel para. Ama geçiyormuş işte güncel. Aha.
Şeye, bakır beş kuruş.
Bir kuruş.
Eski bakır olan beş kuruş.
Ha, beş kuruş.
Piyasadan kalktı ya bu tedavülden.
Evet.
Aha bakır bir kuruş diyecektim. Yok bir sent bu değerli. Kulaklık. Şu paraları şöyle kenara ver kankam.
Bunlar.
Şunları kenara koyalım. Onları kaybetmeyelim. Onlar iş yapar. Onlar güzel iş yapar. Şu kağıdı at. Burada başka kablolarımız var. Başka dur biraz bu bunun dibini karıştırmak istiyorum. Paraların devamı çıkarsa ooo kılıfın güzelliğine bak. iPhone beş.
Bu kulu falana bu hediye.
Aa. <laughs> Aa, şaka gibi ya. <laughs> Tavus kuşu severlere duyurulur. Bu siyasi kardeşim, bizim siyasetle işimiz olmaz. Bu da bir telefon kılıfı, dayı dayıların kemere taktığı modellerden. Yine bir batarya. Başka da bir şey yok. Şunların altına bakacağım. Para, aa bir para daha. Bak iyi ki bakmışım, gördün mü?
Nokia otuz iki onun bataryasıymış lan.
Yine Osmanlı. Şunu da koy yanına.
Güzel.
Şunun da altına bakmak istiyorum. Başka bir tane daha çıktı.
Bunu
Bir tane daha çıktı. Bu ne? Bu da altmış sekizin beş kuruşu. bin dokuz yüz altmış sekiz. Şunun altında bir şey yok. Tamam. Bu koliler tamam. Okeydir.
artık çay söyleriz.
<laughs> Paralar çok güzel çıktı ya, gel. Gel hadi hemen kolileri eritelim. Hızlanalım. O altmış beşin Amerikan doları, o da gümüşse şu an iki tane oldu. altmış beş ve altmış yedinin. Ama benim bildiğim kadarıyla o dönemler hepsi gümüştü. Ee, ona baktıracağız. Şurada koliden devam edelim. Edelim. Şundan devam edelim. Hatta şu iki koliyi alayım. Bunlar küçük koliler. Şöyle yüklenebilirsem. İkişer ikişer açalım. Hızlı açalım. Orada ben yolumu açayım. Burada bayağı bir elektronik çöpü var. Çöp. Elektronik çöpü. Şöyle tabak çıktı. Fine seramik. Yemek yiyeceğim bunu. Yemişler zaten. Bayağı bir yedek parça var. Hepsi eski fenerlerin lamba kısmının parçaları bunda. Full onunla dolu. Evet, altına kadar onunla. Ha, bir tane de pembe kerata var. Allah Akif senin ayakkabı sığmıyor diyor. Bu bu. Bunu hiç daha fazla açmaya gerek yok. Şunu şöyle kenara atalım. Altındaki koli. Oo, bayağı karışıkmış. Bunu öğrendim. <laughs> Geçen bilmiyordum ya. Bunda spiral sapıymış. Spiral sapı. Onları attık. Bisiklet koltuğu. Bisiklet de buluruz inşallah. Üstüne koyar otururuz. Şunlar. Rezistans yine her yer köpük. Şunlar şöyle çer çöp. Çöp çöp çöp. Burada ne var? Bu eski aynalı cam aplik. Eskilerden o.
Bu, bu ne? Akvaryum motoruna mı benziyor? Gibi. Ama bu da power supply olabilir. Bunu da koyacağız şöyle. Büyük pil şarjı. Eskilerden. Şurada dekor bir ahşap ev var. Çer çöp, çer çöp. Çöp, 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 çöp. Bunlar çöp. Bayağı çöp. Bakayım. Bu ne bardak? Bunun içinde kimyasal mı var bunda? Toner. He. Şey toneri. Bu ne? English German. Ha şey. Eski gazetelerin dağıttığı elektronik şey. Açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Şey, tercüman mı deniyor artık? Aynen. Çevirme. Oo, bir sürü incik boncuk. Bunlardan bir charm yaparız. Bunlar çöp, çöp. Bakayım. Bir tane mini megafon. Cam megafonu değil ama küçük. Şarj aleti. İşe yarar bir şey. Ha, bir, bir dekorluk bu var. İçi çiçek. Işıklı galiba. Aynen, altında led var. Işık vuruyor. Ama çatlamış. Tabii. Bunda ne var? Şey. Zehirlidir diyor lan. İnek ilacı. <laughs> Başka da bir şey yok. Şöyle değişik bir pro küllüğü. Bir tane. Başka yok. Bir tane daha megafon var. Gerisi çöp Akif. Geçelim diğer koliye. Hadi gidelim Akif. Yeni koliler, yeni malzemeler dolduralım. Nerede o? Benim şurada ödülüm var. En iyi depo avcısı ödülü kardeşim. Sen orada bowling topunu aldırış etme. Bunu baş köşeye, şu Türk bayraklarının yanına koyacağız. Orası bizim ofisimiz bundan sonra. İyi, burası açıldı. Şu son kolimizi de alalım. Şuradan hemen uzayalım. Diğer çıkan malzemeleri şu duvar dibinden dizmeye devam edelim artık. Kafamız karışmadan. Hepsini ya, ayıralım. Çekimlik olanları ayıralım. Fotoğraflarını çekelim de bir an önce çok bir yere yükleyelim. Ee, başlayalım şuradan. Diğer malzemeleri de şuraya atalım. Önce çeri çöpü bir ayıklayalım. Şunlar, şu kabı belki içine her şeye doldururuz. Şasi kabloları çıktı. Aa, küçük. Bakayım. Ha evet. Şunlar küçük motor için herhalde. Bir de büyük şasiler var. Onlar da araba için galiba. Aha. Gaz maskesi çıktı Akif. <laughs> Gaz maskesi.
Şey diyeyim, çok iyi görünüyor yani.
Bir şey diyeyim mi? Efsane görünüyor. Çok iyi değil. Aynı Sovyet gibi. Aha, ne yazıyor burada? bin dokuz yüz seksen sekiz. Tamam. İlk videodaki makine kimyanın, yine makine kimya endüstrisinin bin dokuz yüz seksen sekiz gaz maskesi. Sadece filtresi yok galiba. Onu da tıkamışlar şey olmasın diye. Toz dolmasın diye. Çok iyi. Şuna baksana oğlum. Harika. seksen sekizin gaz maskesi ha. Makine kimyanın. Şu boyacı malzemesi galiba. Oğlum bu nasıl bir koli lan? Telsiz değil mi bu?
Evet abi.
Oğlum adam kıyamete mi hazırlanıyor? Analog telsiz. bir, iki, üç, dört kanallı. Gaz maskesi, telsiz. Uniden R C otuz üç. Bağlantıları da var. Ne yazıyor? Made in Taiwan. Yıl yazmıyor, serial yazıyor. <laughs> Telsiz bağlantıları da var ha. Kullanılıyormuş galiba bunlar. Kül küreği. Çöp. Yine biraz önceki malzemeden bu da. Sıfır televizyon anteni. Oha! Oğlum bir telsiz daha çıktı. Oğlum kimin kolisi lan bu? Kimden gelmiş? Bu hacı amcaya sormak lazım. Eski asker falan mı acaba? Altı kanallı dijital. Dijital analog mu bu da? Baksana. Realistik'in T R C dört yüz on dokuz. Yılı yazıyor mu bunda? Bunda yıl yazmıyor mu? Bu da Kore malı. Kore ama Teksas'ta bir firma tarafından satılıyormuş. Amerikan malı. Altı kanallı. Oğlum iki tane telsiz. seksen sekizin gaz maskesi. İkisi de analog telsizlerin. Bu çöp. Bu ne? Bu da şasi. Küçük şasi kablosu. Yine aynı şekilde. Hala çıkmaya devam ediyor. Öğrendim artık. Spiral sapı. Şarj aleti adaptörü şeyin. Bu da kaynak makinesi şasisi. Aynen. Aha valla. Yine sancılar beni buldu. M S N kamerası. M S N işi bitti ama be. Vallahi üzücü. Şunlar da spiral sapları. Bu vidalı model. Oğlum. Bu koli <laughs> kime ait? O kadar çok merak ettim ki şimdi bak. Dürbün çıktı lan bir de. Merceğe mi kırık? He yok. Kaç x kaç diyor? sekiz x otuz. Eee sekiz on altı yirmi dört. iki yüz kırk metreye yakınlaştırıyor galiba. Şu an çok yakın görünüyor. Dur, depo zaten büyük. Öbür ucuna bir bakalım. Oğlum efsane. Mercekleri temiz bu arada. Vallahi gıcır gıcır. Tertemiz. Çalışıyor. Şunları bir temizledik mi?
Ama merakım iyice arttı kime ait olduğunu. Tıraş köpüğü. Kesin bak bir zamanında bir şey <laughs> oldu. Sığınağa mığınağa saklandı dayım. Bak tıraş köpüğü bütün takımı eskilerin bir de bu da. Tıraş köpüğü de eski. Men'in ta eski serisi reklamlardan hatırlıyorum. İki tane telsizi. Ondan sonra şeyi gerisi bu ne? Bu da çakmak gazı. <laughs> Makası. Bu da tıraş olmak için büyük ihtimalle. Burada başka neyi var? Vallahi dayım. Evet evet kendini var ya bir şeye hazırlamış gibi. Silah koruma yağı. Silahı nerede? Of, silah çıkmadı ya. Silahı yok. Silah koruma yağı da çıktı. Şaka gibi ya. Efsane bir koli. Efsane. Gaz maskesini kendime saklayabilirim. Çok güzel. Bilmiyorum, bakacağım ona. Çok güzel koli çıktı. Vallahi bunun sahibini çok merak ettim. Kim acaba lan? Namık Ekim falan mı? <laughs> Baksana şunu oğlum. Dürbün, gaz maskesi, iki tane analog telsiz, silah koruma yağı, gazı, her şeyi tam takım adamın. Şuraya baksana. Vallahi bayağı şey. O zaman bundan sonra artık sonraki savaşa biz hazırız. Analog yollarla, kanallarla hemen kanal numaramızı bildiriyoruz gençler. Depo avcıları video olmasa da telsizden devam ediyor. Artık yayınlarımız kesintisiz devam edecek. Analogdayız gençler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bu ürünlerin hepsi gaz maskesi belli olmaz. Ama e, hepsi akşama Shopier'de yüklü olacak. E, bence kaçırmayın derim. Mükemmel malzemeler. Siz de askerliğe ilk adımınızı atabilirsiniz.